Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba teyze.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi Allah sizleri sormak daha iyi.
Vallahi çok şükür. Selam vereyim dedim.
Ekip dikeyim işte, ben ne bileyim ben.
<laughs> Ne ekiyorsun?
<laughs> Fasulye ekeceğiz. Kuyusunu yapayım ha bak.
Ver az kuyu yapayım nasıl yapılıysa.
He, böyle yapayım ha. Böyle böyle yapayım. Ama sen şimdi ayağında spor var oğlum. Ha.
Her şey olmaz, ne olacak?
Ha.
Nereye yapayım?
Aa, yap ha, buraya doğru yap. Öyle yap.
Aa, patates çıktı ya.
Patates geçen sene ekildiydi ya, o onu değil.
Mesela Yozgat'ta ne ekiyoruz, ne oluyor?
Şeker pancarı, buğday, mercimek, nohut, çekirdek. Oradan bakıp da kızma bana yanlış yapıyorsun diye.
Yok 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 oğlum yok.
Yanlış yapmayayım da.
Yok yok.
Sen istediğin
Tamam gel.
Azıcık sohbet edeyim seninle.
Ha, et bakalım.
Anlat bize. Bura nere?
Tirebolu Körlüman Mahallesi.
Körliman, Giresun'a bağlı.
Evet. Evet ne bağlı.
Sen hangi köydensin?
Ben İstiklal Mahallesi'nden.
Ha yukarıda. Fındık topladım orada ben çok.
Şuradan şu yukarı. Ha şu.
Ne attın şimdi toprağa? Beyaz olan?
Kireç.
Kireç attın.
Hı hı.
Fasulyenin üstüne mi atılıyor? Amacı ne?
Yani yerini tutuyor.
karıncalar ölsün.
<laughs> Gülme oradan, gülme. Ha buraya gelsene.
Evet. Ne? Toprak çok güzel, yumuşacık. He.
İnsan olmak önemli. E gerisi boşa.
Dilin gülüyor, dilin tatlı.
Ben diyorum ki, ki yapay zeka, yapay zeka. Hangisi doğal zeka? Eskileri hep unuttunuz. Ben.
Evet, tabii tabii tabii.
Eskileri hep unuttular. İnternet, kafe.
Ya eski, şimdiki gençler oğlum adamın yanında gelip de oturmuyorlar ki.
Hı hı.
Ee, zor kalktı işte, ıslak ha.
Ya onu dikerken ben nasıl yağmur yağıyordu biliyor musun buraya?
Bir de. Ha bak benim orada çileklim var, gidelim çekelim gel. Öyle. İnşallah.
Allah senden razı olsun. Beni buraya getirdin ya. İki tane yeter.
Ben seni sevdim, aynen evlatım gibi geldin sen bana.
Abo. Allah razı olsun.
<laughs> Sen bunu ben sürekli dili de içinde otunu temizliyorum ben bunu sürekli.
Bunu ne zaman diktin mesela?
Yerini değiştirmiyor. Kökünden bir tane sürüyor.
Yeni vermeye başladılar bunlar. Yani Nisan'ın sonundayız. Ne kadar sürer?
Bir ay daha süre.
Bunda gübre falan yok değil mi? Organik.
Sadece bir yazlık gübre attım ben buna, o kadar.
Ne güzel de bak yolun kenarında. Teyze gidiyor mu?
He gideyim yavrum yavaş yavaş. Ottan geldim dokuzda. Aa poşeti içine koyalım.
Ha poşette mi ayarladın?
He he al.
Hay Allah razı olsun senden. Hakkını helal et.
Ben helal ettim.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ver elini bir öpeyim.
Oğlum elim şeyle olsun toprak.
Ya senin elin mübarek ne şeyle olacak?
Yani.
Hadi sen de bizi yan yana çeksin bari kamerada, hiç olmazsa.
He.
Aynen. Sen niye aklına geldi? Benim aklıma gelmemişti. <laughs> İsim ne yazayım isimlere?
Benim ismim Nurten Olgun.
Nur.
Onunki de Fatma Can.
Ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Oldu yavrum haydi.
Oldu, hadi güle güle oğlum, selametle.
Güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bak. Haydi görüşürüz.
Selamet söyle.